Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gezelim Görelimizde Karamürsel'in eşsiz güzelliği ve Yalova ile Karamürsel'i birbirine bağlayan topraklardayız. Şimdi gezelim görelim, tanıtımımıza devam edelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gezelim görelimizde Karamürsel.
Başaramadık abi.
Şuraya bir uğrayalım. Bir vatandaşımız herhalde semaver yapmıştır. Bize de bir çay ikram eder herhalde. Bakalım arkadaşlar. Dikkatli olalım. Vatandaşımız güzel bir yere, güzel bir semaveri yakmış. İnşallah iyi bir çay vardır. Karamürsel'in gerçekten çok güzel bir alan var.
Aleykümselam. Buyurun. Sağ olun, sağ olun abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah, eyvallah.
Hoş bulduk. Sağ olun abi.
Buralarda mantar, güzellikler, yeşillik neler var?
Abi mantar bu bölgede var da fakat ağaç, devletimiz ağaçları çıkardı yenisini ekmek için. Şu an mantar yok. Çay ikram edeyim. Saat de geç oldu.
Vallahi.
Birazdan akşam ezanı okunur. Semaverde çay var.
Arkadaşlar gelin, gelin bir çayını içelim arkadaşımızın.
Buyurun.
Arkadaşımız bize çay ikram ediyor. Bereketli olsun.
Buyurun arkadaşlar.
Herhalde ustam burada ne iş yapıyoruz?
Burası süt çiftliği.
Süt çiftliği.
Evet abi burası nasip olursa pazartesi faaliyete geçecek.
Biz de öyle bir Karamürsel'imizin güzelliklerini tanıtıyoruz.
Hoş geldiniz Karamürsel'e. Pehlivanlar diyarına hoş geldiniz.
Aa, siz de pehlivanlar yetiştiriyor. Burada Ahmet Taşçı büyük.
Tabii tabii tabii. Ahmet Taşçı, Altın Kemerli baş pehlivanımız. Selçuk Kılıçarslan. Selçuk Kılıçarslan da benim kardeşim, yağlı güreşi yapıyor.
Bu başa çıkıyor değil mi?
Nasipse başa çıkacak. İnşallah, inşallah.
Eyvallah, eyvallah.
Aydın Demirler, Hoca Yusuflar,
Allah. Maşallah, maşallah.
Karamürsel'in sinemesi.
Arkadaşlar çayımıza bakar mısın? Doğada çay da içmek bir mükemmel oluyor arkadaşlar. Fatih Bey, burada ne iş yapıyoruz?
Burada ben süt, yumurta, köy tereyağı işi yapıyorum.
Evet.
Önceki köyde Altınova'daki ağrım yetersiz olduğu için Buraya böyle 100 başlık nasip olursa pazartesi faaliyete geçecek. Süt ineği çiftliği yapıyorum.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Çok güzel.
Sağ olun.
Peki buranın böyle açık etrafı dağlık alan, buralarda yabani hayvanlardan bir sıkıntı oluyor mu?
Yok, yabani hayvanlardan bir sıkıntı olmuyor. Köpeklerim var. Gördüğünüz orada.
Evet.
Onları gece salıyorum. Girmiyor ama yabani hayvanlar var.
Yabani hayvanlar yani çok dikkat etmek lazım tabii ki yani maşallah.
Tabii tabii. Evet.
Alanımız da geniş.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Yani Allah bereketli etsin.
Her zaman gelin, her zaman beklerim.
İnşallah Allah sofranızı da ziyafetli etsin.
Yumurta sütün dışında herhalde kurban işine de girersin.
Kurban işi de yapacağız inşallah amca.
Nasip hayırlı olsun.
Yani Allah hayırlısını versin.
İnşallah, sağ olun. Allah razı olsun. Doğanın güzellikleri.
10 numara yer yani maşallah.
Burada tüm canlı çeşitleri mevcut. Yabani hayvanlar. Biraz ürpertici olsa doğayı sevenler için bulunmaz bir yer.
Valla burayı biraz daha genişleterek inşallah zaten alanı bir faaliyete geçirirseniz sizler için iyi.
İnşallah, inşallah.
Bizi de misafir ettiğiniz için biz kanalımız adına teşekkür ediyoruz.
Her zaman, her zaman. Her zaman gelin. Hoş geldiniz.
İsim
Burası dere yatağı mı?
Tanıştığımıza memnun oldum. Orası da yani normal su yatağı. Yağmur suyu.
Yatak var orada galiba.
Normal bir dere akmıyor.
Geçiyor.
Evet.
anladım. Çok güzel bir alan maşallah.
Çok güzel. Ha, buranın kışın kar yağdığı halini görmek isterim.
10 numara.
Evet, güzel manzaralı olur.
Süper olur.
Zaten şu tepeden Uludağ'ın etekleri gözüküyor kar olduğunda.
Tabii tabii burası İznik
Çok güzel.
Yeğenim çay doldurabilirsin.
taraf.
Semaver orada.
Semaver bakalım amcana çayları yenile.
Bana da bir tane koy. Sohbetimiz güzel.
Çay da güzel, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah şen etsin.
Amin. Amin inşallah.
Bizim Kocaeli'mizin işte böyle güzellikleri, vatandaşlarımızın, insanlarımızın
Güzel insanları.
Sağ ol.
birlik beraberliği, böyle güzellikler her zaman bizi birlik beraberlik içinde bulundurur.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz kardeşimize.
Her zaman.
Evet, bize yedik içtik, kesene bereket kardeşim.
Ne demek?
Çok teşekkür ettik.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı, bereketli eylesin inşallah.
Her zaman gelin. Allah razı olsun. Yeri ortamı öğrendiniz artık.
İnşallah görüşürüz.
Her hafta sonu gezmeye çıktığınızda beklerim.
İnşallah. Allah'a emanet olun.
Evet. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Buradan devam ediyorsunuz.
Kolay gelsin.
Dümdüz aşağı.
Eyvallah.
Burası Aşıklar Tepesi'ymiş ya.
Evet,
Manitamla beraber geleceğim buraya da.
anlatmayla
Bir bakalım ne eksik. Eksik. Bir de soruyorum.
Karamürsel'in doğa manzarasıyla ünlü, yeşilin ve mavinin bütünleştiği Marmara'nın gizli kalmış ender yerlerinden gerçekten de aşık olanların aşklarını en güzel şekilde birbirine ifade edebilecekleri bir yer.
Evet, Aşıklar Tepesi'ni anlatmayla bitiremiyoruz. Bitiremememizin sebebi yeşili anlattığımız kadar mavisiyle, deniziyle muhteşem bir güzellik. Bunu anlatmaya gerek duymuyorum. Videoda zaten göreceksiniz. Tabii ki bu alanda kafeler mafeler de bulunuyor. Tabii ki bunları da fazla içeriğine, teferruatına girmiyorum. Pandemiden dolayı pandemi döneminde olduğumuz için kafeye giremiyoruz. Onun için hepinize saygılarımı sunuyorum. Karamürsel devam ediyor. Evet, bugün Karamürsel'i tanıtmaya çalıştık. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce Karamürsel'i sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bugünün sonuna geldiğimiz gibi bir video çekimimizin de sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin, bizi takipte kalın. Hepinize sevgiler, beğenilerinizi bekliyoruz.